İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son bir ayda 31 ilde nitelikli dolandırıcılık şebekelerine yönelik geniş çaplı operasyonlar düzenlendiğini açıkladı. Operasyonlar kapsamında 188 şüpheli yakalandı. Dolandırıcılık yöntemleri arasında şüphelilerin kendilerini kamu görevlisi, banka çalışanı, avukat ya da uzlaştırmacı olarak tanıttığı, telefon çekilişi, iş vaadi, şantaj ve sahte internet siteleri üzerinden arsa ve elektronik eşya satmak gibi yöntemler kullandıkları tespit edildi.
Ve bizim de öngördüğümüz süre içerisinde büyük bir heyecanla, azimle tamamlanacak.
Operasyonlarda yakalanan 188 şüpheliden 102'si tutuklandı. 55'i hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğer şüphelilerle ilgili işlemler sürüyor. Bakan Yerlikaya operasyonları yürüten tüm güvenlik birimlerine teşekkür etti. Güvenlik güçlerimizle birlikte vatandaşlarımızı dolandıran suç şebekelerine ve yasa dışı yapılanmalara karşı mücadelemize aralıksız devam ediyoruz ifadelerini kullandı.
Planlarla buluşacak.